Yenda'yı kurtaran adam. Gerçekte o değil mi?
Evet.
Onun geleceğini biliyordun. Bu yüzden yardım ettin.
Hayır. Sadece Veliaht Prens'in ülkesine dönmesine yardım ettim. Yaşamak için ödün vermeye devam etmek zorunda kalmasın diye. Sen de onun burada ölmesini istemiyordun zaten. Ama gitmesine izin vermen siyaseten mümkün değildi. Beni isterseniz cezalandırın. Her kararınıza saygım var.
Yenda'nın Çin'den ayrılmasına yardım etmek bir bahane. Sen aslında onu görmek istiyordun. Onunla birlikte olmak istedin. Saraydan kaçırılman da Han Shin'le birlikte planınızın bir parçasıydı.
Majesteleri. Kaçırılmak prensi konutundan çıkarmak içindi. Majesteleri, size yalan söylediğimi biliyorum. Bunları planlayan kişi benim ama. Diğerleriyle bir ilgisi yok.
Senin için öyle endişelenmiştim ki. Ama sen beni kandırmak için onunla işbirliği yaptın.
Kendimi suçlu hissediyorum.
Bir yandan prensin kaçmasını sağladın. Öte yandan bana sahte sevgi gösterisinde bulundun. Suçluluğunu böyle mi ifade ediyorsun?
Bu doğru değil.
Bana yalan söylemeyi bırak. Sen aslında hep Jin'i sevdin değil mi? Gece gündüz onu düşündün. Kalbinde hep o vardı. Sen hep onu sevdin. Beni hiçbir zaman sevmedin. Sadece çıkarların için bana yalan söyledin.
Sen ve o adam orada baş başaydınız. Eminim aşkınız yeniden alevlenmiştir.
Bu doğru değil. Prensin ülkesine dönmesini istedim. Sana olan aşkım gerçek. Düşündüğün gibi değil. Majeste...
Yeter! Artık sana inanmıyorum.
Üzgünüm. Çok üzgünüm.
Üzgünüm. Git!
Özür dilerim. Üzgünüm. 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 Üzgünüm.
Lijon!
Emredin.
Lady Lee'yi saray zindanına kapatın. Cezasını beklesin.
Zindana mı?
Anlamıyor musun?
Baş üstüne. Emredersiniz efendim.
Prens Yenda'nın konutundakileri de hapse atın.
Baş üstüne.
Majesteleri, ne yapıyorsunuz? Memleketimize gitmek için yola çıkmak üzereydik.
Korkarım ki artık kimse dönemez. Çabuk, kim varsa hepsini tutuklayın.
Abi, burada yalnızız. Dürüstçe her şeyi söyle. Bu doğru mu? Prens Yenda'yı tutuklamak için seni Çin kralı mı gönderdi?
Kardeşim, benim amacımın Veliaht Prens'le ilgisi yok. Ne olduğunu daha önce Usta Tian'a söylemiştim. Ama üzgünüm. Bu konuyu başkalarının bilmesi uygun olmaz.
Tamam. Sana inanıyorum.
Lee ve ben Çin sarayında kaldığımız için bizi krala yakın sanıyorsun. Bize ne gözle bakacağın senin kararın. Ama şunu bilmeni isterim. Yıllar geçmiş olsa da Lee hiç değişmedi. Ne zaman bir adaletsizlik görse zor durumda bir mazlum, o hala aynı Lee. İhtiyacı olan tüm zayıflara yardım elini uzatmaya hazır. O Veliaht Prens'in kaçmasına yardım etmede kararlıydı.
Veliaht Prens, Hanshin'in farklı bir amacı varsa şu anda Handan'da olması tesadüf mü? Belki de Çin kralı hesabına çalışıyor. Bizimle ilgili bilgi topluyor. Bu doğruysa hepimiz kandırıldık.
General Fan, Savaşçı Han, Veliaht Prensimizin kaçmasına yardım etti. Büyük katkıda bulundu. Savaşçı Cin'in onu yaralamasına izin vermeseydi, geçitten asla geçemezdik. Belki de hepimiz orada ölmüş olurduk.
Hanshin bize büyük yardımda bulundu. Ben Muhafız Han'ın bize karşı kötü niyetli olmadığına inanıyorum. General Fan, endişe etmeyin.
Usta Yu'nun sana bıraktığı kılıç tekniğini öğrendiğini duyunca gerçekten çok mutlu oldu.
Artık bir savaşçı bile değilim. Vahşi bir suikastçıya dönüştüm. Bu mutlu olunacak bir şey mi?
Şimdi sebebini anlıyorum. Ustamızın o kılıç tekniğini doğrudan bize vermek yerine neden bir mağaraya kapattığını.
Zor zamanlarda herkes fedakarlık yapmalı. Lee yaptı. Sen de yaptın. Ben de bir istisna değilim.
Gidelim.
Yin Shen bizi bulmuş olabilir mi?
Endişeye gerek yok prensim. Bunu savaşçı Cin'e bırakalım. Biz aceleyle hareket etmeyelim.
Hanshin buraya daha yeni geldi ve bu oldu. Bir iş çevirdiği kesin.
General Fan, acele karar vermeyin. Önce kim olduklarını öğrenelim. Sonra gereği neyse yaparız.
Leydim.
Yalvarırım yapmayın lütfen Lady, masum bırakın.
Lady Li, sizi burada görmeyi gerçekten hiç beklemiyordum. Hiç endişen olmasın. Geçen defa bana yaşattığın utancın sana iki mislini yaşatacağım. Söyle. Neden Veliaht Prens'in Çin'den kaçmasına yardım ettin? Yan devletiyle işbirliği yapıp Çin'e zarar verecek bir komplonun içinde misin? Devletimizi yıkmak mı istiyorsun?
Asla bir komplo yok. Ben majestelerinin cariyesiyim. Ne yapıp yapmayacağımı bilirim ben. Kötü bir şey yapmadım. Lord Lisi. Ben sadece Veliaht Prens'e yardım etmek istemiştim. Başka kimseyle ilgisi yok.
Öyle mi? Bu kadar saf ve masumsun demek. Veliaht Yanda Yan devletinin prensidir. Onun Çin'den kaçmasını sağlayarak büyük bir kargaşaya neden oldun. Bunu bilmediğini söyleme bana. Gerçek buyken sen hala karşı gelmeye cüret edebiliyorsun. Konuşmamakta ısrar ediyorsunuz.
Başdanışman Lisi. Yeteneğin Hanfei'nin yarısı kadar olsaydı, şu an bu karanlık hapishanede olmaz. Benim gibi önemsiz birine işkence etmen gerekmezdi. Senin gibi kurnaz ve fırsatçı biri başkalarına zorbalık etmede sadece gücüne güvenir.
Bu ne cüret böyle? Benimle nasıl böyle konuşursun sen? Bir hainin Çin'den kaçmasına yardım ettin. Bu çok büyük bir suç. Büyük Çin kralının gücünü hiçe saydın.
Savaşçı Cin neden hala dönmedi?
Ah, ben bir gidip bakayım. Ah.
Kimsiniz?
Ne istiyorsun? Neden beni görmeye geldin?
<laughs> Dedikleri gibi kötü niyetli olanlar yüzlerini göstermez. Ben iyi niyetli buradayım. Sizlerle saygı ve nezaket çerçevesinde konuşmak istiyorum.
Saçmalama! Nezaket dediğin şey bu mu? Daha gelir gelmez arkadaşımızı bayılttın. Belli ki Çin kralı tarafından gönderildin.
<laughs> Veliaht Prensim, Yan devleti buraya çok uzak. Havalar orada çok soğuk. Bu da büyük ürün kaybına ve devletin zayıf düşmesine neden oluyor. Veliaht Prens yana dönerse orada çok acı çekecek. Bu yüzden onu Çin'e götürmek için geldim.
Siz Çin kralının gönderdiği suikastçilersiniz. Aa! O! O!
Veliaht Prensim, korkmayın. Çin devletinde kışlar ılıman, yazları serindir. Sizi temin ederim kalan hayatınız boyunca orada çok rahat edeceksiniz.
Majesteleri.
Yalvarırım. Lütfen yapmayın. Leydim masum, lütfen ona merhamet edin.
Majesteleri burada. Majesteleri.
Saygılarımı sunarım majesteleri.
Sorgu nasıl gidiyor?
Majesteleri, suçlu inat etmeyi sürdürüyor. Veliaht Prens Yenda'nın Çin'den kaçmasına yardım ettiğini ve yan kralıyla işbirliği yaptığını reddediyor.
İşkenceye devam edin.
Baş üstüne. Bana ver.
Efendim yapmayın ne olur. Leydim dokunmayın.
Söyle! Veliaht Prens Yenda'ya niçin yardım ettin? Neden onu Çin'den çıkarmayı planladın? Bundan nasıl bir çıkar sağlamayı umuyordun? Doğruyu söyle bana!
Bunu defalarca söyledim ben. Tek başıma yaptım. Kimseyle çıkar ilişkim yok benim. Seni öldürmek istiyorum. Asla benim kralım olmadın. Bana verdiğin şeylerin hiçbirini istemiyorum. Bana sahip olsan bile kalbim asla senin olmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.